Solingen faciasında hayatını kaybeden Ismail Zhilov için anma töreni düzenlendi.
24 Mart 2023'te Solingen'de meydana gelen trajik faciada hayatını kaybeden Ismail Zhilov, bugün 30 yaşında olacaktı. Ailesi ve sevenleri, ilk kez İsmail'in doğum gününü onsuz andı. Solingen'deki anma törenine, İsmail'in ailesinin yanı sıra Bulgaristan'dan gelen yakınları ve facianın ardından 3 kattan atlayarak kurtulan Ayşe ve Nihat Kostadinov da katıldı. Tören, duygusal anlara sahne oldu. İsmail'in anısına çiçekler bırakılırken, hayatını kaybedenler için dualar edildi. İsmail'in ailesi, bu zor günde yanlarında olan tüm sevenlerine teşekkür ederken, acılarının hala taze olduğunu ifade etti. Anma töreninde, facianın kurbanları bir kez daha anılarak, hayatlarını kaybedenlerin hatırası yaşatıldı.
Bugün buraya yaklaşık bundan bir yıl önce Solingen tarihi için kara bir gün olan Grünewalder Straße'da hayatını kaybeden dört soydaşımız için bir araya geldik. Bugünü anlamlı kılan anı ise hayatını kaybedenlerden İsmail kardeşimizin eğer bugün yaşamış olsaydı aramızda 30. yaş gününü kutlayacaktık. Kendisine ve ailesine tekrar Allah'tan rahmet olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yine Bulgaristan'da yaşayan ailesinin de başta arzularından bir tanesi unutulmaması adına ve doğum gününün hatırlanması adına bugün kendisi ve kendisini sevenlerle birlikte yangının meydana geldiği yeri ziyaret ettik. Çiçekler bıraktık. İnşallah buradan tüm sevdiklerine ve kendisinin ruhuna dualarımızı gönderiyoruz. Eğer bu elim olay yaşanmamış olsa bugün bu evde İsmail kardeşimizin 30. yaş gününü kutlayacaktık. İyi ki doğdun. Allah rahmet etsin İsmail diyoruz.